Dışarıda.
Aa, çok iyiydi ama geri gel.
Birisi daha geldi sanki içeri.
Burada burada.
Marked a location.
Nereye atlıyorsun oğlum?
Size gösterecek şimdi.
Tamam.
Dağılma. Tamam. Nerede?
Öldü.
Evet.
Ay.
Aynı o evlere indiler ya. Öndeki. Abi birisi geliyor, tek geliyor bizde.
Ben oradan geldim.
Bir silah ver ya. Hadi bir silah.
İste ben atayım ya sana onu. Ya da dur dur at, sat onu, sat onu, ben sana atayım. Tamam silah.
Vuramadım kahveyi. Tabanca verdi anasını sattığımız şeyi vere vere ya.
Aynı tabancadan bana da ver.
Vereydin az önce şunu. Kafasını patlataydım onun.
Abi Scar AKM var. Hangisini istiyorsun?
Sağ ol.
Enemies ahead.
Önümde burada.
Eve geçti.
Enemies ahead.
Ay gördüm. Aa siktir. Buradan bakış açım yok lan.
Abi şu eve girdi.
Enemies ahead.
A'ya mı gideyim, A'ya mı gideyim biliyorum. Silah lazım ama.
Buradan bakış açım yok. Onu nasıl oynayacağım?
Ayıp ya.
Yeah.
Baygın şurası.
Oğlum
Watch out!
Oo, çok iyi, çok iyi abi.
süpersin.
Çok iyi abi ya.
Rushlıyoruz.
3 tane attım abi. 3 tane. Dördüncüde düştü adam.
Görüyor musun Batu abi?
Bastım.
Ne?
Ben de bastım.
Oynadım. Dışarıda.
Geri gel kanka.
Bas sen yukarı, bas bas bas.
Gel.
Bitler mi? Tamam.
Evet.
Dışarıda dışarıda. Dışarıda adam.
Ses geldi de nereden geldi?
Dışarıdan geliyor. Dışarıdan bu taraftan.
Watch out!
Dışarıda dışarıda aynen. Duvarda.
Hangi duvarda abi?
Var ya.
Bomba yemeyelim.
Bilmiyorum. Abi duvarda değil, arkamızdaymış adam ya.
AFK'ydı ben.
Bitirmesin.
Bitirdik ya. Biz bitirdik.
Arkamızdaymış abi adam.
Ses arkadan geliyordu ama o yüzden biz oraya info verdik.
Bizimkilerin öyle bir timingi var ki. Yok. Annem çağırdı.
Nerede kanka adam?
Ya, göremedim abi, arkadan sıktı bana.
Altımızda mı adam şu an?
Yok yok.
Karşı tarafta bir yerde.
Şurada bir yerde.
Marked a location.
Ha gördüm onu.
Bak
Çatıda çatıda.
Çok yedi be.
Vallahi çok yedi ama.
Birisi daha geldi sanki içeri.
Nerede?
Silah ver lan.
Okulda.
Bomba geldi.
bomba geldi.
Yola attım mal.
Bombası olan var mı? Bombası.
Karşıda bir yerde ya.
Bombası olan var mı abi?
Geliyor.
Var var. Sen şunu bir ye bakayım oğlum.
Önümde.
İşaret.
Ben geri kaçıyorum
Benim önümde hemen.
Kilisenin önünde.
Nerede geçti?
Orada yanıyor olman lazım şu an. Çok yedi ya. Eminim yani <laughs> yediğinden.
İpne seni.
Bitti mi?
Ya bu karı gibi kaçıyorlar, oynuyorlar ya. Biraz önce de aynısı oldu. Sıkıştılar o köşeye. Çıkmadılar oradan. Adamlar geldi arkamızdan.
Ya kancıklar ya.
Oynayamadık.
Beyler işte.
Abiler bana müsaade.
Müsaade senin kankam.
Jetine gel.
Yarın iş var.
Evet,
Tamam tamam.
Hayırlı
öyle.
Oyun için elinize sağlık.
geceler.
Tekrar görüşürüz
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
inşallah.
Aynen.
Ne oldu lan, birden kapılar açılmaya başladı çatır çutur. Anca geliyor.
Adamlar burada. Geldiler.
Oğlum bu burada burada.
Marked a location.
Nereye atlıyorsun oğlum?
Manyak mıydı lan bu? Adam nasıl pusmuş gördün mü?
Oğlum ne yaptı öyle? Nasıl atladı öyle ya? Kahraman.
Ruh hastaları ya. Dikey var burada. Adam duvara öyle bir pusmuş ki.
Alandayız değil mi?
Ha ha, onun için geldim kanka buraya.
Hemen yapıştır yanıma. Hemen, hemen atıyorum hocam.
Allah'ın psikopatları ya.
Burası 762 dolu.
Tamam. Gel. Hemen. Mercimek çorbası. Yoğurtlu makarna gel.
Benzin varsa basalım Samet.
Benzinim yok kanka, onu arıyorum şimdi de.
Bakalım da.
Kasıyor. Açıkta kalmayın, açıkta kalmayın beyler.
Şurada araç var.
Enemies ahead!
Adam mı var?
Yok, araç var.
Güzel kasıyor ha. Geldi mi drop? Alın babalar biriniz.
556 bıraktım buraya. 762 aldım.
7.62 ben bayağı bir bırakmıştım kanka. Ha, adamların lootunda var kanka.
Var var biliyorum.
Durmuşlar mı?
Evet.
Nerede durmuşlar babalar?
Durmamışlar mı? Arabanın sesi gelmişti de yakından.
Durmamış şerefsizler.
Durmamışlar.
Şurada alt tarafta durmamış bunlar. Yok.
Durmamışlar ya.
Durmuşlar. Aa, durmuşlar lan.
Araç orada duruyor.
Aynen araç orada.
Nerede kanka?
Orada orada şurada.
Watch out!
Bir kişi mi acaba canım?
Yok, bir değildir eminim.
Araç.
Geliyor.
Önümüze durdular kanka.
Altta durmuşlar. Gayada da.
Aa bir dakika, elimden bomba kaydı. Allah kahretmesin ya. Aynı bok gibi oldu. Elimden kaydı bomba.
Altı sis.
Görüldü var mı?
Şurası sislendi bak.
Şurada ya.
Marked a location.
Enemies ahead!
O tarafa mı gittiler?
Kayada kayada. Size gösterecek şimdi.
Tamam.
Darla.
Aynen bak tepedeler.
Öyle şu basit 4 mi gidiyor?
Yeni alana oynayacağım.
Durdu.
O nasıl bir şarjördü öyle?
Şurada adam var.
Oğlum burası da red zone ya.
Şurada adam var.
Nerede?
Enemies ahead!
Tam karşımızda şu tarafta.
Enemies ahead!
Kayada mı kanka?
Kaya değil, ağaçların arasındaydı orada.
Gördüm. Şurada şurada.
Enemies ahead!
Pikliyor da. Çok ufak pikliyor.
Sol tarafa dikkat. Çok da adam var halen ha bu alana.
Şurada şurada var.
Enemies ahead!
Gösteriyor bana.
Gördüm.
KNT yok ya. KNT olsa oynarım ben.
Bir tık gösterse böyle kafayı var ya.
Enemies ahead!
Alan dışı mı orası?
Hı hı.
Watch out!
Alan içi.
İçi miymiş? Vay anasını ya.
Vay. Vay.
Enemies ahead!
Haritada çıktı ya. Bilerek öyle attım zaten çıksın.
Bak bu tarafa gittikçe adam o tarafa dönüyor.
Tepeyi mi alsak ya şurayı?
Watch out! Enemies ahead!
Olur. Orada durma şunları sakin.
Bak şurada bir araba durmuş.
Ben şurayı alayım.
Enemies ahead!
Hadi silahını değil de azıcık kafayı göster be.
Yanımızda adam var.
Nerede?
Öldü.
Yani
Vay anasını arkadaş, ne oluyor ya?
adam buraya gelmiş
Bu da
Marked a location.
baksana.
bu tarafları açtı moruk buradaki adam da. Şöyle bir yerlere gitti o.
Enemies ahead!
Rezon da patlayacaksan patla artık da.
Hay hay yeter amına kodumun seni.
Vallahi tırstık ya. Adamlardan fazla ondan tırsıyoruz ya. Anasını varmışım. Şuraya bırakabilsem.
Bak şurada var.
Enemies ahead!
Kaldım. Ama onu başkası vurdu baydı.
Oraya mı gideceğiz şimdi? Olmadı ki bu.
Bu taraftan oynuyorlar ya.
Marked a location. Enemies ahead!
Ya buradalar. Yok yok açmayın kanka açmayın.
Yok şurada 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 şurada.
Watch out!
Karşıya geçiyorlar.
Karşıya geçiyorlar.
Tam şurada.
Marked a location.
Nerede kanka?
Lan. Hey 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 hey. Tamam adamım, ben bir şey yapmadım. Ben arabayla oynasak.
Çok güzel.
Şuradan sağdan.
Watch out!
Sağdan.
Alan dışı kaldı şu an.
Aa düştüm ben, düştüm. Düştüm.
Biz de düşeceğiz, gidelim.
Alan geliyor, alan geliyor. Bırakın, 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 bırakın,
Araçtan gidiyorlar.
Bizimki düştü.
bırakın, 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 bırakın. Bırakın, alan geldi abi, bırak. Oyunu boş ver.
Kankam. Atla arabaya.
Devam et, devam et. Şu önümdeki kayayı alacağım.
Hayır hayır, atla arabaya atla.
Devam.
Vurduk o eve kafayı.
Eve gerek kalmayacak.
Az siktir, yakıt bitti lan.
Ev.
Bir onlar kaldı.
Çöm kanka çöm. Vay şerefsiz. Kanka solda açıkta adam.
Oğlum ne vurdu ya?
Bomba geldi. Çok iyi bomba sektiriyor ipneler lan.
Görüyorum şu anda.
Önümüzde kanka.
Şu an görüyorum onu da. Lan oğlum tamam da anladık. Düşmedin mi lan?
Yakına gelmiş lan. Çok yakına gelmişler.
Biri gitti.
Eğimde bekliyor.
Haydi bakalım. Hangisi?
Solda. Hadi bir oyna. Ben geçeyim eğime. Nereye gidiyor onu? Hala eğimde bekliyor.
Diğer kahpe nerede?
Şurada.
Enemies ahead!
Tamam.
Evet.
Ha, vurdum.
Çok iyi be. Kodumun Arapları sizi.
Güzel oldu be.
Elinize.